Hepinize selam millet. Hardcore'un ikinci bölümüyle karşınızdayız. Diğer bölümde ayı ile kapışmıştık. Hatta o ayı hala orada, hatta onu öldürmüştük yani. Aa, dur lan, velet ölüyor. O veleti ben oraya sıkıştırmıştım ya. Velet ölüyor. Bak çıkarttım seni. Kal orada neyse. Evet, diğer bölümde bu eşyalarımızı falan yapmıştık. Tam çiğ somon vardı, çiğ vardı. Ee, onları falan yapmıştık. Madeni inmiştik. İnmiştik denemez ya. Sadece taş falan aldık. Ve bakır gelmişti. Öyle. Arkadaşlar modlu survival maalesef bilgisayara virüs geldi. Ondan sonra bize bilgisayar reset at- attık. Maalesef onun yedeğini almayı unutmuşum. O yüzden artık modlu survival gelmeyecek.
Created with free version for non-commercial use.
Olsun. Biz hardcore çekeriz. Bu arada şu lan bu zor çıkan bir biyom, biyom değil mi lan? Bu arada şu çok güzel yanıyor. Neyse arkadaşlar, biraz mob avlayalım. Yemeğe ihtiyacım var. Isıtacağım. Şak. O iki tane domuz eti haram. Haram ya. Yeriz. Açız ya.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada.
Yeriz. Onda sıkıntı yok bence. Oo, oyuk bulduk. Oyuk bulduk. Ama biraz et toplamak istiyorum. Bu arada dokuz vuruyor ya. Oğlum nasıl dokuz vuruyor bu? Ama bunların on canı yok mu lan? on varsa dokuz vurup nasıl tek atıyorum? Minecraft'ın mantığı boşver. Ama ıı, zıplayıp vur. Ne, o zaman daha fazla daha fazla vuruyorduk ya, değil mi? Unuttum. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben Vanilla sürümünden Bedrock sürümüne geçmeyi düşünüyorum. Nasıl fikir? Bir yere geçerim ya. O uzun süre.
Bunları sadece şu an X P için avlıyorum. Avlıyorum. Bıl bıl.
Bu arada bir on sekiz hardcore
Yeah. Yapıyoruz ha. Bu da ikinci bölüm. Ha, bence güzel olacak. Yine ufak bir mağara. O zaman mağara da denilmez de neyse. Hiç mağaralık bir yeri yok. Arkadaşlar hile yapmak istiyorum ben. Ama yapamam. Çünkü hile yaparsam yorum yorum artık yok. Ve arkadaşlar ya kanalımıza abone olun lütfen. bin aboneye yaklaşık bir ee, dokuz yüz yetmiş dokuz yüz altmış
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon sen.
virüs mü bulaştı lan bana? Arkadaş virüsü. Okula gidemiyorum. Hastayım ya. Neyse okuldan bir, bir hafta kaytardım. Neyse. Oh, sonunda normal bir maden. Şükür. Şükür. Arkadaşlar ya bayağı bir hastayım. Maşallah maşallah. Demir parçası mı? Üf. on dört tane demir parçasından bir tane demir çıkıyor. Allah'ım ya. Meşale yapmayı üşeniyorum. E, oo, oğlum bu mağara ne? Uh, hayran kaldım. bir on sekizin güzelliklerine bakma bakma bakma.
Created with free version for non-commercial use.
bir on sekizin güzelliklerine bakma abi. Güzelliği yok bunun. Güzellik güzellik bu değil abi. Güzellik ha, vardım falan güzeldi. Bu vardın gelmedi lan çaz. Uf, bir de hardcore ya. O yüzden korkuyorum. Ölsem geri dönüşü yok. Ölsem geri dönüş yok. Hardcore bu. Ne yaptım ben? Hardcore ya bu. Akıl hastası mıyım ben? Evet, kendimi neden suçladım şimdi?
Şurayı şöyle kapatayım. Wait closing time. Wait closing time. Neyse günü ısıtır artık. Isıtılmış yün yemek ister misiniz? O zaman hemen P R kafeye gelin. Birazdan öleceğiz. Gel, mama vereyim mi ağzına? Ağzına mama vereyim mi? Mama. Sen çok seversin. Biraz daha et. Oh. Allah'ıma şükür bugün de doyduk evlat. Gel. Yanlış yere koydum.
Created with free version for non-commercial use.
Yanlış yere koymayı sevmiyorum. Tamam. Ne varsa ısıtacağım. Hatta bir dakika. Bir tane deri pantolon yapsam mı? Ya da ayakkabı yapabilirim. Ayakkabıyı tercih edeceğim çünkü şey falan bulursak, dağ bulursak iyi olur ayakkabı. Çünkü tuzlaşmış kara batmak istemem açıkçası. Aa dur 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 dur. Kalkan yapacağım. Kalkan kalkan. Kalkan önemli. Yapabiliyor muyum? Ben şöyle bir tane demir. Uf, lütfen yet. Lütfen. Bir tane odun tam. O da yeter ya artık. Uf, tamam. Envanter düzeni. Başa yatak şurada. Bu burada kalsın. İhtiyacımız olursa. Deriyi ısıtamıyoruz. Green git.
Created with free version for non-commercial use.
Tamam, ısıtılmış ürünler. Tamam. O blok çok önemli. Blok çok önemli. Isıtmadım ya. Hazır mıyız arkadaşlar eğlenceye? Hazır mıyız? Hop, bir gitti.
iki, üç.
Larry! Larry, you can't just... Oh, Larry! Oh, are you all right? How did...
Gelmedi dört. Yok gelmedi cidden. Neyse bari. Hari sessiz sakinken biraz öldürelim. Şey kazalım. Tamam, bu kadar yeter bence. Patlatalım mı?
Created with free version for non-commercial use.
Hardcore te tehlikeye atacağım. Hardcore te tehlikeye atacağız. Ama değer. E hiçbir şey olmadı ya. E neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir videodur. Abone olup like atmayı unutmayın ve kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.